İsimlerin hatırlanması yirmi dört yirmi beş yaşlarında, yüz tanıma ise bir on yıl kadar sonra en yüksek düzeyine ulaşır. Yüz tanıma becerisi kalıtımsaldır. Ancak zeka, bellek ya da cisim tanımayı kodlayan D N A bölgelerinden bağımsız olarak bir kuşaktan diğerine aktarılır. Ne yazık ki dünya genelinde her kırk kişiden biri doğuştan yüz körüdür. Öte yandan her yüz kişiden biri İngiliz polis memuru İdris Bada gibi yıllar önce bir kez gördüğünü bile unutmaz. Teşkilatta Bada'nın özelliklerini taşıyanların sayısı fazla değil. Bu süper tanıyıcıların işi gözaltına alınanlara ya da fotoğraflarına bakmak, izledikleri mobese kayıtlarındaki görüntü, flu, yarım ya da profilden bile olsa evvelce fotoğrafını gördükleri kişiyi gözünden, burnundan, dudağından bulup çıkartmak. Çoğumuz tanıma yelpazesinin bu iki ucu arasında bir yerlerdeyiz ve günlük yaşamımızda nerede durduğumuzu pek önemsemeyiz. Ama örneğin bir cinayetin tanığı olmuşsak yüz tanıma becerimiz hayati önem taşır.
Prosopagnozya tıp literatürüne geçmiş bir hastalıktır. Bu tip hastalıklarda hasta yüzün her parçasını tek tek görebilmekle birlikte birbirleriyle olan ilişkisini kuramamaktadır.
Hayda. Ya yüz tanıyamayanları duydum da yani bu acayip bir şeymiş ya. İnsan kafayı yer vallahi.
Evet, gerçekten zor bir durum.
Peki, çok teşekkürler doktor bey.
Ne demek komiserim? Size kolay gelsin. Gerçekten işiniz zor. Bu konuda ülkemizde uzman doktor sayısı gerçekten az. Yalnız onlardan biriyle görüşmeniz sizin için çok iyi olacaktır.
Tamam doktor bey, tekrar teşekkürler.
İyi günler.
Tamam, dosyayı biz alalım. Hastane polisine kalırsa bu iş kapanır.
Ha başımıza iş alalım yani.
Ne demek istediğini anlamadım.
E şimdi alacağız. O kadar uğraşırsak bir de sonunda bir şey olmazsa uğraştığımızda kalacağız.
Sen olay yerini öğren, Kubilaylara da haber ver, tamam mı?
Emin misiniz?
Sokakta çarpıştığı adamı bıçaklayan bir manyak dolaşıyor Selim. Birini öldürmesini mi bekleyeceğiz?
Tamam haklısınız. Ben hemen haber veriyorum.
Bizler için ayakkabı tabanının bıraktığı izin çok önemi var. Ancak inanç, iklim ve sosyoekonomik nedenler yüzünden çıplak ayakla yürümenin tercih edildiği pek çok ülkede ayakkabı değil, ayak tabanının izi daha önem taşıyor. Hindistan, Suudi Arabistan ya da Çin gibi. Onlar ayak izinden kişinin boy ve ağırlığını, bir şey taşıyıp taşımadığını hesaplıyor. Kişinin değişmez bir özelliği olan yürüyüş şeklini belirliyor. Ayak izleri hırsızlık, cinsel saldırı, cinayet gibi değişik suçları aydınlatmada kullanılıyor. Bu arada ayak parmaklarının ve tabanının bıraktığı izlerin tıpkı parmak izi gibi kişiye özgü olduğunu, ayak izlerinden elbette D N A profilinin elde edilebildiğini belirtelim.
Tamam, ben merkeze dönüyorum. Herhangi bir şey olursa haber verirsiniz, tamam mı?
Baş üstüne başkomiserim.
Özkan Bey? Özkan Bey. Beni hatırladınız mı? Başkomiser Orhan.
Evet komiserim, sesinizden çıkardım şimdi. Hayırdır, benimle konuşmaya mı geldiniz?
Yok hayır. Aslında sizi burada görünce şaşırdım. Ne işiniz var burada?
Ben burada çalışıyorum.
Yurtta mı?
Yok hayır, bankamızın ufak bir şubesi var burada. Doktor on beş gün rapor verdi, onu bırakmaya gelmiştim.
İşte bu çok ilginç.
Ne ilginç, anlayamadım.
Yurtta bir cinayet işlendi. Bir kız öldürüldü. Haberiniz var mı?
Duydum, maalesef. İnanılır gibi değil.
İlişki sırasında kalp durması pek çok kişi için kabustan beter bir düşüncedir. Ünlü iş adamı, siyasetçi, New York valisi ve başkan yardımcısı Nelson Rockefeller bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ofisinde ölmüştü. Yaşamını noktalayan kalp krizine o sırada yanında olan kendisinden kırk beş yaş küçük yardımcısı Bayan Megan Marshak'ın neden olduğu söylenir. Ne Bayan Marshak ne de Rockefeller'in çocukları bu iddiayı reddetmediğine göre doğru olabilir. Cinsel ilişki sırasında kalp krizi geçirerek canından olma ihtimali, spor yapmayan ya da düzenli cinsel hayatı olmayan erkeklerde düzenli spor yapan ve evli olanlara göre yaklaşık üç kat daha fazladır. Esrar halen kullanımı en yaygın olan yasa dışı maddedir. Uluslararası sözleşmeler gereği hükümetlerin Birleşmiş Milletler'e yaptığı bildirimler dikkate alındığında on beş ila altmış dört yaş aralığındaki dünya nüfusunun yaklaşık yüzde dördü yani iki yüz milyon kişi esrar kullanıyor. Esrar üretimi ve kullanımında birkaç yıl öncesine göre ciddi bir değişiklik olmasa da günümüzde daha yüksek oranda etkin madde yani T H C içeren bitkilerin yetiştirilmesi, ayrıca T H C benzeri etki gösteren sentetik kimyasalların piyasaya sürülmesi yüzünden esrara bağlı psikoz sayısında artış gözleniyor. Satılan iki esrar örneğinin kaynağının aynı olup olmadığını doksanların sonlarından bu yana D N A analizleriyle belirlemek mümkün. O kadar ki bırakın aynı parti malın parçalarının oluşu, ürünün geldiği coğrafya bile belirlenebiliyor. Kanıtın bu bölümünde anne babaların ama özellikle öğretmenlerin dikkatini çekmek istediğim bir nokta var. Başta belirttiğim gibi yüzleri tanıyamayanların sayısı az değil. Dolayısıyla bazı çocuklar kimi hafif, kimi ağır şekillerini gösteren prosopagnozya hastası olabilir. Onlar bırakın anne baba ve kardeşlerini, aynadaki kendi görüntülerini dahi tanımayabilirler. Karşılaştıkları insanları saç şekillerine, giyim tarzlarına, seslerine, şivelerine, cümle kurma özelliklerine, beden tip ve dillerine, hatta kokularına, kullandıkları gözlük ve benzeri ayrıntılara dikkat ederek tanımaya çalışırlar. Bu nedenle kürsüden farklı bir yerde konuştuğunuzda öğretmen olduğunuzu anlayabileceği sözcükler kullanın. Yanında biri olmadan herhangi bir yere göndermeyin.
Sınıf gezilerinde yalnız bırakmayın. Gruplara ayırırken Ali'nin takımı yerine kırmızı takım deyin. Çünkü Ali'nin yüzünü göremiyor. Ama renkleri ve her türlü cismi algılıyorlar. Film izletirken olan biteni anlayamayacağını aklınıza tutun. Onlar kalabalık içerisinde tanıdığı kişiler bulunabilir kaygısıyla herkese yakın ve samimi davranabilir ya da kalabalık ortamlardan uzak durabilirler. Yeterince zeki ve terbiyeli olmadıkları izlenimi verebilirler. Elbette öğretmenler arasında da yüzleri tanımayanlar olabilir. Eğer prosopagnozası olan bir tanıdığınız varsa onu her gördüğünüzde benim adım neydi diye sormayın. Belki onu iyileştireceğinizi düşünüyorsunuz ama bu mümkün değil. Nasıl görme engellisine bu kaç, bu kaç diye parmaklarınızı göstermenin bir anlamı yoksa bunu da yapmayın. Çünkü onlar rüyalarında dahi sevdiklerinin yüzünü göremezler. Sahtekarın, dolandırıcının, torbacının, katilin, velhasıl her türlü melanetin yer aldığı bir bölümün daha sonuna geldik. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.